Evliyaullah'ın zaten rüyada görmesine lüzum yok. Keşifleri aç. Biz o zaman Rize'de eski meşayihtan bir zat vardı, çok yaşlı. Resul Hoca ile rahmetli, Celal Hoca rahmetli, bütün rahmetlilerle gittik. Ben de 15 yaşındayım. Sene 79. Yani 14 yaşındayım. Ben de nerede bir evliya var falan çok meraklıyım yani zaten. Gittik ama o da mübarek kendi ekiyormuş, kendi biçiyormuş dağda. Fırından ekmek almıyormuş. Kimsenin gördüğü sebzeyi almıyormuş. Şüpheli girmesin eve diye. He öyle kendi ektiği biçtiğiyle yiyormuş. Hiçbir bakkalla, çakkalla irtibatsız yaşıyor. Değişik bir zat. Hüseyin Efendi Hazretleri o zaman. Koca Hamit Efendi ona bağlanmış. Bütün ulema evliya ona bağlanmış. Hamit Efendi Allame-i Cihan. Hacı Dursun Efendi'nin arkadaşlarından. Ondan sonra Ardeşenli Hamit Efendi Hazretleri. Onu da gördüm tabii. O da Resul Hoca'nın da hocasıydı. Resul Hoca ondan da küçükken okumuş. Hep zikir üzere, ölmek üzereydi ama dili devamlı zikir üzereydi. Resul Hoca'ya dedim, ya ben bu gece burada kalayım. O zaman köyden köye, çok zor Ardeşen köyünden o köyüne, araba yok, bir şey yok. Dediler, müsaade istediler. Bu dediler sizde kalmak istiyor. Çok da kitap var evinde. Kitaplarına da bakayım dedim. Bir de yanında kalayım dedim. Resul Hoca bıraktı gitti. <laughs> Dedi tamam ki neyle gelirsen gel dedi yani mübarek çocuk dedi. Dedi müsaade etti dedim. Hoca ben dedim. Ya kaldık orada. Hamden sıralı bir saniye dil durmuyor. Ama ağır hasta komada. Hepsi zikir. Sonra dedim ya bu zatlar da bu zata bağlanmış. Bir gidelim görelim falan. Ondan sonra Resul Hoca dedi. İşte 17-18. geceydi, Ramazan'dı. Zaten bizi kabul edecek mi, etmeyecek mi bir de o sorun var. Ağalar, paşalar geliyormuş. Ta uzaktan yoldan gelirken haram kokusu geliyor ondan diyormuş. Eve giremez. Ulan biz de şimdi korktuk. Alacak mı, almayacak mı? Hacı hoca takmıyor. Öyle meşhur hafız, meşhur alim falan. Hikaye yapıyormuş. Haram kokusu geliyor. Biz de ne yapacağımızı şaşırdık. Neyse bizi kabul etti. Resul Hoca, Celal Hoca, ben. Bir de şoför vardı, onu da kabul etti. Birkaç kişi kabul etmedi. Bizle gelen birkaç kişi daha var. Bunlar giremez dedi. Ondan sonra tabii çok korkuyorlar ondan Resul Hoca falan ötü kopuyor yani. Bizim Efendi Hazretleri gibi değil, Efendi Hazretleri mübarek. Cemal sıfatı yani. Bizi idare etti yani hepimizi. <laughs> Efendimiz makamı çok yüksek. Kıyas edilmez yani. O kutup, gavs ama İrşat makamı ayrı bir şeydir tabii. Uzlet evliyası bunlar. Bunlar uzlet evliyası. Ama acayip oluyor bundan da. <laughs> Resul Hoca da dedi ki, efendim dedi, şey efendi dedi, işte böyle korka korka ha, birden bir sinirlenir. Resul Hoca dedi, kâmet edin dedi, namaza geçti şey yapma. Resul Hoca da hızlı kâmet etti mübarek. Allah Ekber, Allah Ekber yapıyoruz ya hepimiz de böyle şeyler. Ben de bizzat tabii artık. Ondan beri şey yapıyorum. Eşhedü en la ilahe. Böyle kâmet mi olur dedi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ulan bize, ulan dedik sus, biz çıt çıkartmayalım. Hoca moca hafızlık yok ha burada. Bir bozdu bizi. Resul Hoca da korkuyor tiril tiril. Ondan sonra dedi, Resul Hoca da o zaman 35 yaşında. Dedi ki, hocam dedi, işte Şeyh Efendi dedi herhalde, nasıl dedi seni. Talebeler de dedi, çok dedi, sizi merak ediyorlar dedi. Bir teşrif buyursanız da dedi, Kadir Gecesi'nde dedi, yani ibadet işte bizim başımızda bir zikir yaptırsanız veyahut da işte neyse öyle bir şey yaptı. Dua buyursanız dedi bizim medreseye dedi, talebelere dedi. Kadir Gecesi ne zaman dedi? İşte Resul Hoca 27'ye göre hesap yapıyor. Evladım dedi, Kadir Gecesi geçti dedi. 17. geceydi bu sene dedi. Ama dedi ben her sene ağaçların secdesini görürdüm dedi. Bu sene ağaçlar secdeye varmadı dedi. Bu sene bereketsizlik oldu dedi. Ama dedi Kadir Gecesi geçti dedi. Şimdi onlar zaten tecelliyi görüyor, denizin tatlandığı onlar görüyor, denizden su alıyor, bal gibi geliyor. Sen bakıyorsun yine çorak gibi geliyor. Onlara deniz tatlı geliyor veyahut ağaçların secde ettiği. Kadir Gecesi bütün ağaçlar secde yapar. Kim görüyor? Keşif ehli görüyor.